Arsamız Karamürsel Avcıköy'de bulunuyor. 13.000 metrekare toplam. İçinde kuyusu mevcut. Şu an gördüğümüz nokta kuyu. Karşı tarafta tavuk çiftliği. Elektrik ve su problemi olmayan, ceviz ağaçları bakımlı. Sürekli bakımlı bir şekilde bakıldı. Toplam 13 dönüm. %5 imarlı. Sınırımız tam burası. İçinde bir adet kulübe kalıyor. Mal sahibinin kendi bakım yaparken gidip gelmek için yaptığı bir kulübesi var. Kulübe 13 dönümlük tapunun içerisinde kalıyor. İçinde bir lavabosu, işte bir yeri var. Yerimiz %5 imarlı. Mutlak tarım değil. Villa yapılabilir içine. %10 gibi böyle kısmi %5, kısmi %7, 10 gibi böyle ufak ufak meyli olan yerler var. Normalde burada piyasa değeri 650-700 bin lira civarında eden bu mülkümüz daha uygun bir fiyata satışa sunuldu. Ayrıca burayı alacak olan kişi gene yandaki şu an gördüğünüz parsel satacak olan kişiye ait. O kişi de anlaştığımız takdirde kendi yan tarafta kalan cevizliğimde nasıl bakım yapıyorsam buranın da bakımını yaparım diyor. Aynı bu şekilde bakmaya devam edeceğini söylüyor.
İstersen ormanları da çek.
Ortam tamamen doğa. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Çıkarken de zaten asfalt arasında bir parsel var. Yürüyerek bir dakika bile sürmüyor arsanın içine inmesi. Hatta şuradan yol kenarında insanlar gözüküyor. Orası asfalt, el sallayanlar. İyi fiyat, çok uygun fiyat, kelepir bir fiyat. Yani böyle bir hafta sonu İstanbul'dan ya da başka yerlerden gelip böyle ceviz işin hevesli olanlar varsa, yani arsayı alıp 5 yaşına cevizleri getirene kadar bile şu an bu arsanın satış fiyatının 3 misli para harcar. Kaçırılmayacak bir fırsat, alıcısına hayırlı olsun. Arsamıza bakacak olan amca da bu. Bahçenin zaten muhtelif yerlerine farklı meyveler de ekebilirsiniz. Müsait.